Terso Kralım, öncelikle bana yıllar önce vermiş olduğunuz bu kızgın muhabbet kuşu hediyenizi biliyorsunuz ki ben çok severdim. Geçen sene çiftleşirken sizlere ömür. Ben de bunu bu şekilde sakladım. Yem de yediği kadar böyle duruyor, düşür, görün. Bütün kafes bu şekilde böyle duruyor burada.
Sağ ol, sağ ol, sağ ol kardeşim. Çok güzel, hatırladım, sağ ol. Sağ ol, Allah rahmet eylesin.
Hatırladınız. Ben şimdi girerken size takdim edecektim ama girerken unuttum. Kusura bakmayın. Kusuruma bakmayın.
Nedir o? Nedir o?
Siz buraya geldiniz, şeref verdiniz. Ben biraz e, heyecan yaptım. Bu vesileyle bu vesileyle sizin hediyenizi vermeyi de unuttum.
Estağfurullah, güzel kardeşim. Aa, estağfurullah, estağfurullah.
Küçük bir hediyem var size.
Sağ ol.
Takdim etmek istiyorum.
Ee, sağ ol ee, şeycim, Berkaycım, şeycim, ee, Berkant'cım, pardon. Ee,
Terso Kralım Berkay.
Berkay, ha Berkaycım sağ ol kardeşim. Sağ ol, teşekkür. Bizi mahcup ettin ya. Bizi mahcup ettin.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Berkut. Bizi mahcup ettin Berkut ya. Al oğlum. Al. Sağ ol. Sağ ol kardeşim benim. Sağ ol.
Şöyle bir fotoğraf alalım isterseniz.
Ha alalım. Sağ ol kardeşim. Çok güzel.
Dayınızın çocuğuna şey yapar.
Kim?
Dayınızın, amcanızın, amcanızın.
Tamam. Ee, Berk, Berk Bey. Berk'cim geç. Al.
Berkay, Berkay, Terso Kralım.
Şey, Muzo. Geç oğlum. Kime ne hediye ettiğine dikkat etmen lazım. Berkaycığım.
Özür dilerim Terso Kralım.
Güzel hediye. Doğru. Güzel bir hediye. Ama e, hediye ettiğin kişi çok doğru bir kişi değil. Yanlış bir kişi yani. Yani benim dayımla olan mevzumun e, şu anda ne derece olduğunu sen çok iyi biliyorsundur. Zaten alem de biliyor. Onlar onun bedelini ödeyecek. O yüzden birazcık ters bir şey oldu söylediğin ama canın sağ olsun.
Çok özür, çok özür dilerim Terso Kralım.
Cahilliğine veriyorum. E, tamam, cahilliğine veriyorum.
A- amcanızın çocuğu demek istemiştim ben.
Cahilliğine. Tamam oğlum, cahilliğinize veriyorum.
Dilim sürçtü orada biraz.
Ee, bu zaten hep Muzo'nun işleri. Bunun bilgisini bu vermeliydi yani. Kolpa Muzo. <clears throat> Onunla ayrı görüşeceğim sonra. Ne yapıyorsun? Ne ediyorsun mekanda? Neler yapıyorsun? Anlat bakalım. Güzel mekan yapmışsın. Ofis güzel, her şey güzel. Ne yapıyorsunuz siz burada?
Şimdi Terso Kralım, biz burada hizmet sektöründeyiz. Burada yaklaşık beş altı yıl oldu biz burayı açalı. Biz buraya yaklaşık dört buçuk milyon dolar yatırdık.
Hmm.
yüz yirmi tane elemanımız var. Aşağı yukarı aylık bir dört yüz beş yüz bin lira civarında bir kar ediyoruz. Yani biz burada güzel para kazanıyoruz, hamdolsun.
Hmm.
Hamdolsun güzel para kazanıyoruz. İşte Antalya'da yeni bir otel yeri aldım. Otel yeri başlıyorum orada. Dün de eşime bir tane Audi Q yedi aldım. Ee, ben de Range Rover Velar aldım kendime bir tane.
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Efendim neler yapıyorsunuz?
Sen ne anlatıyorsun oğlum?
Ama neler yapıyorsunuz?
Lan ne anlatıyorsun lan? Hayvan! Benim lakabım ne lan?
Benim lakabım ne oğlum?
Terso kralım.
Ne oğlum benim lakabım?
Terso kralım.
Seni o arabaya bindiririm var ya, dolaştırırım lan sokakta.
Eyvallah.
Oğlum benim...
Eyvallah kralım.
Çok özür dilerim efendim.
Oğlum benim lakabım ne?
Kralım.
Çok özür dilerim efendim.
Ne benim lakabım ne söyle.
Terso Kral.
Kralım.
Ters dur bir dakika lan!
Tamam.
Hayvan! Beni getirdiğin yere bak, adama bak! Oğlum ben nerede açlık var, nerede fakirlik var, nerede bitiklik var? Ben orada olurum oğlum. Ne lan bu dört yüz beş yüz bin lira aylık yok. Jip almışım da bilmem ne almışım. Sen kimi nerede ağırlıyorsun lan? Benim eksi on iki lan IBAN'ım.
Çok özür dilerim efendim.
Lan bu arabalar ne?
Bizim çocuklar
Ferrari geçiyor sokaktan. Benim IBAN'ım eksi on iki, on iki. Bir tane gold üyem, plus üyem yok. Hayvan! Beni getirdiğin yere bak ya.
çok özür dilerim.
Bir daha. Bir daha. Berksan!
Berkay efendim.
Konuşma lan. Lan Muzo. Yürü lan gidelim, beni getirdiğin mekana bak geri zekalı yürü. Adamın yok.
Efendim çok özür dilerim.
Konuşma lan dört yüz bin beş yüz bin ne özürü.
Kralım.
Yürü.
Kralım bir kralım terso kralım.
Yürü. Oğlum ben ne zaman kendi kapımı açtım, siz iyice manyak oldunuz. Açsana oğlum kapıyı.
Pardon kralım.
Açsana oğlum kapıyı, ben kendi kapımı açıyorum ya.
Pardon kralım. Pardon. Oğlum Bekir, seni yedi parçaya bölüp yedi tepeye gömeceğim ben. Ulan seni var ya çok pis yapacağım lan.
Git bak bakayım gitmişler mi?
Annen abi gitmiştir.
Lan! Terso Kral mı ne? Boksa.
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Ne takıyorsun onu halt etmiş de utanıymış gibi? Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür. Madem güneş tepeden vurdu, gölge ayağımızın altıdır.